Der tariki Nakşibendi lazım amet çağrı terk. Çahar demek Farsça dört demek. Terk-i dünya, bir dünyayı terk etmek. Dünya ve mâfîhâ. Dünya ve mâfîhâyı bilen ârif değil. Ârif oldur, bilmeye dünya ve mâfîhâ nedir? O kadar onun nazarındaki o dünya ve mafihada içindekiler, hezâfiri, şatafatı, ihtişamı, göz kamaştırıcı yanları. Boş ver. Bir böyle dünyayı terk etmek, Hazreti Pîr'in verdiği ölçüyle noktalayacak olursak, şu hususlardan dolayı dünyayı kesben değil, kalben terk etmek lazımdır. Umurunda değil, bütün dünya kendisinin olsa, katiyen küstahlığa, şımarıklığa, zihnî, fikri, ruhi zehirlenmeye düşmez. Ha var, ha yok. Bütün dünya elinden gitse, Eyyûbvari yiğitçe, Elhamdülillahillezî a'tan sümme ahade. Hamdolsun âlemlerin Rabbi Allah'a ki, bir zaman verdi vermekle imtihan etti, bir de almakla imtihan etti, iki imtihan. Verdiğinde onu hamdü sena ile taçlandırdım inşallah, nezd-i ülûhiyette hora geçmiştir. Aldığı zaman da sabırla, dişimi sıkmakla taçlandırdım. İnşallah o da hora geçmiştir. Eyyûbvari, ona Hazreti Pîr sabır kahramanı diyor. Dünyayı kesben değil, kalben terk etmek lazım. İnsan kalbini, ruhunu, hissini, ihsaslarını ve ihtisaslarını dünyaya bağlarsa hafizanallah, o uğurda yapmayacağı canavarlık, şirretlik, fezaat ve şenaat yoktur. Asar, keser, öldürür. Eder münkirane taneyi şimşir-i hunefşan. Döker kan, yakar can, onun derdi şöhretü şan. Eder münkirane taneyi şimşir-i hunefşan. Kan döken mızrağını saplar herkesin bağrına. Kendi hesabına yakar bütün milletin canını.
Döker kan, yakar can, onun derdi, hevası, hevesi, şöhretü şan. Başka bir şey düşünmüyor. Önüne halılar serilsin. Geçtiği güzergahta yolun sağ ve solu kendini alkışlayan hümeka ile kuşatılsın. Evet, Allah seni başımızdan eksik etmesin, seslerini marş gibi dinlesin ve öyle yürüsün, öyle ister. Derdi odur. Dünyayı kalben terk edenler, bu türlü takdirleri, tebcilleri, tazimleri sövme gibi kabul ederler. Hazreti Mesih'e ait amelde ihlaslı olma, övülmeyi manasını söylüyorum, sövülme gibi kabul etmeye bağlıdır. Takdiri, alkışı sövülme gibi kabul etmeye bağlıdır. Kendine karşı olan beğenileri, takdirleri kendi ruh dünyasında rahatsızlık vesilesi saymaktır. İşte çağın önemli mümtaz simasının sözü. Ben beni beğenmiyorum, beni beğenenleri de beğenmiyorum. Evet. Böyle bir terki dünya. Fakat çok zor olduğundan dolayı bu enaniyet asrında, bencillik, egoizmi asrında böylesine kalben, hissen, fikren, ruhen dünyaya sırtını dönme olsa da olur, olmasa da olur. Bir dikili taşım olmuş ne ifade eder, olmamış ne ifade eder mülazası her baba yiğidin kârı olmadığından dolayı Hazreti Pir değiştiriyor malum. Terk ukba, yaptığı ibadetü taatı cennet, havuzlar, kevserler, akan ırmaklar filan onlara bağlı yapmak. Onu da terk etmek gönülden. Terk edilecek şeyleri terk etmezseniz şayet, elde etmek istediğiniz şeyleri elde edemezsiniz. Tutmak istediğiniz, tutunmak istediğiniz şeyleri tutamaz ve tutunamazsınız. Terk-i dünya, terk-i ukba. Nedir esas hedef? El-İhlas ve rıdak ve halisel eşk ve iştiyak. Menkıbe İbrahim Ethem Hazretleri tacını, tahtını terk etmiş.
Efendim, taçdar, çullu sultan, çullara bürünmüş, mücavir olmuş, Kabe'yi tevaf etmekle esasen orada doygunluk peşinde koşuyor, itminan peşinde koşuyor. O sene nasılsa evladı da hacca gelmiş. Aradan kaç sene geçmişse hala unutmamış çehresini. Evladını görünce evladı ona koşuyor, sarılıyor. Menkıbe. Olmuş da olabilir, olmamış da olabilir. Fakat ifade ettiği mana önemlidir. Menkıbelerin aslı değil, faslına bakmak lazım. Çocuğunu bağrına basınca az kalp kayması yaşıyor. Evladım diye. O anda kendi duyabileceği şekilde kendinin irtibat olduğu frekansla hemen bir sinyal alıyor. Ey İbrahim, bir kalpte iki sultan olmaz. Allah'ım senin yanında kalbimi oturanı al diyor. Oğlu metafta dizlerinin dibinde yığılıyor. Böyle bir terk-i ukba, terk-i dünya, terk-i ukba. Sonra üçüncüsü terk-i hesti, kendini terk etmek. Kendiyle çok dünya adına esasen belalar ve musibetler sağanak sağanak başından aşağıya yağdığı zaman sadece çevresine bakmalı. Acaba bir başkasının başına da bir dolu düştü mü? İşte o zaman of diyecek kadar. Öyle bir terk-i hesti, kendini terk etmek. Kendi evini yangın almış, cayır cayır yanıyor. Bir insan olarak orada bir ihtizaz sergileyebilir. Ben usanmam gözümün nuru cefadan ama ne de olmasa cefadan usanır, candır bu. Evinin yandığını gören, eşyasının yandığını gören bir insanın hafif bir sarsıntı geçirmesi gayet normaldir. Ama öyle değil. O yangını, yangın ateş nereye düştüyse beni yakar mülahazasıyla mesleğinizde de bir esas olması lazım. Ateş düştüğü yeri yakar, bencilce bir mülahaza. Ateş nereye düştüyse beni yakar.
Falanın evine, filanın devletine, falanın saltanatına, hepsi benim bağrıma düşmüş gibi beni yakar. Öylesine kendinden sıyrılma, öylesine başkalaşma, umumileşme, öylesine umumun canı olma, umumun sinir sistemi olma. Kime dokunulursa adeta kendi sinir sistemine dokunulmuş gibi içine kan damlayacak şekilde bir terki hest. Terki hest. Üç tane büyük terk. Dünya, ukba ve kendini terk. Terki terk diyor. Bir de bütün bunları terk etmiş, ona gelip diyorlar ki yahu dünya senin umurunda değil. Farkında değilim, umurumda zannediyorum. Yahu sen hiç Allahümme etkinlel cennete falan demiyorsun. Hep diyorsun ki Allahümme el-ihlas ve rıdak ve halisel aşk vel iştiyak. Ma'iyyeteke ma'iyyete resulik diyorsun. Fakat öyle bir terki terk ki bu, Allah Allah öyle mi? Siz öyle mi görüyorsunuz falan diyecek kadar. Kendinde değil o kadar. Muhammed Bahaüddin Nakşibendi'nin yolu. Kimlere kalmış yol, yolu yürüme? Evet, Hazreti Pir'inin nasıl ızdırap içinde olduğunu anlayabilirsiniz. Ben nasıl bir yol bıraktım arkada, kimlere kaldı? O mübarek yol, güzergah, şehra. Şimdi kimlerin ümidine metruk. Evet. Terki terk. Öyle bir terk edecek ki ona dünyayı, ukbayı, aynı zamanda cennet arzusunu terk ettiğini hatırlattıklarınız zaman hatırlamayacak onları. Evet, öylesine bir şey.